Burası çok tehlikeli bir yol. Yani sollama yaparsan Allah göstermesin canından olabilirsin. Burası öyle bir yol.
Çile burası, binlerce kaza oluyor burada.
Rampalı, aşılması zor, keskin virajlı Kaz Dağları'nı geçmek artık korku değil, güven verecek. Çünkü dokuz nokta altmış üç kilometrelik Ayvacık-Küçükkuyu bölünmüş yolu ve ikiz tünelleri açılıyor. Gelin biraz bu yoldan neden korkuluyor onu gösterelim. Yol tek şeritli bir yol. Tırların yoğunlukla kullandığı bir yol. Çanakkale'yi İzmir'e bağlıyor burası. Haliyle araç trafiği çok sıkışık oluyor. Keskin virajların olduğu bir yer. Sollama yapılamıyor.
Bir kamyon geçtiği zaman ikinci bir araba onu geçmesi imkansız. Diziliyorlar sıraya. O kamyon yavaş giderse hepsi yavaş gidiyor.
Bizim için en önemli şey zaman. Zamanla yarışıyoruz. Benim yüküm hafif olduğu için ben şu an rahat rahat inebiliyorum. Eğer yüküm ağır olsaydı yani hatayı kabul etmezdim.
Kamyonların, tırların çok yoğun olduğu bir bölge. Haliyle trafikte çok aksamalar, sıkışmalar oluyor.
Şimdi de elli dakikada geçilen Kaz Dağı rampalarını beş dakikaya indirecek toplam uzunluğu beş bin yedi yüz metre olan Assos ve Troya tünellerinden geçelim.
Normalde burası bir saatte geçiliyor. Yol yapılınca hiç endişesiz geçilecek. İnşallah bu yol açıldıktan sonra çok güzel olacak yani.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı aşılması zor, korku veren yolları daha güvenli hale getirmek için yedi gün yirmi dört saat çalışmaya devam ediyor.